Evet, geldik dördüncü gruba. Burada da yine verilmiş olan kelimelerden yola çıkarak 10 tane cümle kuracağız. Biraz daha zor cümleler denk geldi size. Ama yine de dediğim gibi beraber yapacağız zaten. Hiçbir problem olmayacak inşallah. Şimdi cümle kurarken Arapçada dikkat etmem gereken şey şu. Cümlenin türünü belirlemek. Yani cümlenin türü derken neyi kastediyorum? Cümle bir isim cümlesi mi yoksa fiil cümlesi mi? Çünkü eğer fiil cümlesi ise onun öğe dizilişini şurada gösterdiğim şekilde yapmam gerekiyor. Eğer bir isim cümlesi ise özne ve yüklemi belirleyip ona göre bir öğe dizilişi yapmam gerekiyor. Mesela birinci cümleye baktığımda bugün havanın güneşli olduğunu zannettim. Maalesef o yağmurlu. Aslında iki tane cümlenin birleşimi. Biz ilk önce birincisine bakalım. Bugün havanın yağmurlu olduğunu zannettim. Bakın zannetmek bir fiil. Dolayısıyla cümlem nedir? Bir fiil cümlesi. Dolayısıyla neyle başlamam lazım? Fiille, zannettim kelimesiyle. Arapçada zannettiğimi söyleyeceğim. Gerisini sizden isteyeceğim arkadaşlar. Çünkü kolay. Zanentü. Zanentü. Ben zannettim. Enne de ki demek. Zannettim ki. Şimdi ben neyi zannettim arkadaşlar? Havanın güneşli olduğunu zannettim. Hani zannettim ki hava güneşli mesela. Ne lazım bana? Hava, bugün hava güneşli cümlesi lazım. Kim bana bugün hava güneşli cümlesini kuracak? Bugün hava güneşli cümlesini istiyorum arkadaşlar. Nasıl kurmak gerekiyor? Hava güneşli cümlesi bir isim cümlesi. Yani bir fiil cümlesi, kendi içinde küçük bir isim cümlesi. Dolayısıyla neyle başlamam gerekiyor? Özneyle, öznem hava. Hava ne? Güneşli. Zamanı da en son atıyorum genelde zaten. Yapalım. Zannettim ki dedim. Hava, değil mi? El cevvü özneyi yazdım. El cevvü ne? Müşmis. Kelimelerimiz bakın yan tarafta var. Müşmis. Ne zaman? Bugün. El yevm. Bugün. Ne demiş oldum? Cümlenin ilk kısmını kurdum. Ve demiş oldum ki zannettim ki bugün hava güneşli. Maalesef o yağmurlu cümlesini kurmak için de maalesef'i yazacağım önce. O da meal esef. Zaten Türkçe'ye geçmiş bir kalıp maalesef bu şekilde yazılıyor maalesef. O hava müzekker olduğu için zamirim olan hüve şeklinde kullanacağım. Meal esef hüve geriye ne kaldı? Yağmurlu. Yağmurlu da ne olacak? Mümtir. Maalesef o yağmurlu şeklinde olacak arkadaşlar. Bakın cümlemiz bitti.
Zanentü enne, zannettim ki, enne ki anlam verir. Zanentü de ben zannettim. Zanentü enne, zannettim ki, el cevi müşmis, hava güneşli. El yem bugün. Tam olarak güzel bir Türkçeyle söylersek de bugün havanın güneşli olduğunu zannettim diye bu kısmı tercüme yapmamız gerekli. Mealesef, mealesef, maalesef, hüve o, mümtir, yağmur. Evet, bu cümle bu şekilde kullanacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşımla uzun süredir evde ders çalışıyoruz cümlesine bakalım. Ben biraz tüyo vereceğim, sizden isteyeceğim. Şimdi ders çalışıyoruz diye bitmiş. Yani bu bir fiil cümlesi bir. Demek ki ders çalışıyoruz'a başlamam gerekiyor cümleye. Çünkü fiil cümlesi neyle başlıyor? Fiille başlıyor. Zamanlar en sona atılır. Yani uzun süredir en sona gelecek. Diğerleri de kendi içerisinde yer değiştirebilir. Çok da önemli değil. Hatta şu arkadaşımla nesne diye düşünürsek önce nesneyi, sonra yer, sonra zaman diye gidecek. Şimdi ders çalışıyoruz nasıl söylenir? Yapmak isteyen var mı? Aşama aşama beraber gidelim. Şimdi uzun süredir kısmı en sona geleceği için onu ben söylerim. Ama şu arkadaşımla evde ders çalışıyoruzu bence yapabilirsiniz. Zaten kelimelerde elimizde şurada gördüğümüz gibi var. Neyi bulmam lazım? Ders çalışmak. Nerede? Derese, yedrusu, derse. Buldum. Neye göre çekmem lazım? Biz çalışıyoruz. Nahnü. Değil mi? Nahnü bizdi. Ve şimdiki zaman olduğu için alt tarafa bakıyorum. Yukarıdaki geçmiş zaman mazi. Aşağıdaki şimdiki zaman muzari. Ders çalışıyoruz için fiilin başına ne getirmem lazım? Nun. Muzari'de fiilin başına nun geldiği zaman kim oluyormuş? Biz. Dolayısıyla nedrusu olacak değil mi? Nedrusu biz ders çalışıyoruz. Nedrusu biz ders çalışıyoruz. Sonra ne getirecektik arkadaşlar? Burada fiil ve fail bitti. Çünkü fiil içerisinde hem fail de olmuş oldu. Çekimli olduğu için fiil. Arkadaşımla olacak. İle anlamı veren harfi cerim mea olacaktı. Arkadaş sadigun demekti ama benim arkadaşım için ne yapmam lazım? Sonuna y getirmem lazım. Mea sadiki arkadaşımla birlikte ders çalışıyoruz oldu. Yer ve zaman diye gitmem gerekiyordu. Fil beyt yapıyorum. Fil beyt evde. Burası bitti. Zamanı söylerken de nasıl söyleyeceğim? Uzun zamandan beri. Den beri eki veren kelime münzüdür arkadaşlar. Münzü. Den beri anlamı verir zamanı. Mesela münzü sabahen, sabahtan beri. Münzül mesaen, akşamdan beri gibi. Ama ben ne istiyorum? Uzun süre, uzun vakit. O da vakti tavil olacak. Vaktin tavilin uzun süredir olması gerekiyor arkadaşlar. Vakti, münzü vaktin tavilin uzun süredir arkadaşımla ne yapıyorum? Evde ders çalışıyoruz. Cümlesi bu şekilde kurulacak. Tamam.
Nedrusu ders çalışıyoruz. Şu kısım çok kolay. Şu zaten belki bilmediğiniz bir yerde ama arkadaşımla evde ders çalışıyoruz nasıl kurması lazım? Önce fiili yazıyorum. Nedrusu fiil çekimli olduğu için içerisinde fail de barındırıyor. Şu başındaki nun harfi zaten biz anlam vererek faili de karşılıyor. Dolayısıyla fiil fail burası. Nesne arkadaşımla demiştik. Mea sadiki'yi bu şekilde yazılıyor. Mea ile anlam veriyordu. Sadik arkadaşım demek. Sadik arkadaşım. Benim anlam vermesi için sonuna y ekliyorum. Ve arkadaşım ile olmuş oluyor. Yer bildireceğim. Fil beyt. Fi d'de anlam veren bir harfi cerdir. Beyt de ev demekti. Fil beyt evde. Evde arkadaşım ders çalışıyor. Uzun sürede nasıl kullanılacak arkadaşlar? Münzü getirilecek. Den beri anlam verdiği için burada bu kullanılıyor. Münzü vaktin tavilin uzun süre demek. Uzun süredir, uzun süreden beri şeklinde anlam vermiş oluyorum cümleye. Peki. Bunu da geçtim. Arkadaşımla gece gündüz ders çalıştık cümlesini. Evet Şeyma, senden alalım.
Deresna me'a sadigi fi el-beyt.
Hı, çok güzel. Güzel. Deres ne olacak? Çünkü arkadaşlar deres ne olacak? Çünkü artık ders çalışıyoruz değil, ders çalıştık. Yani fiil derese mazi olacak. Biz için ne olması lazım? Sonuna ne ekliyorum? Na ekliyorum. Deres na dersem biz ders çalıştık oluyor. Fiil fail bitti mi? Bitti. Gene kimle? Nesnemle arkadaşım. Mea sadiqi diyorum. Arkadaşımla demiş oluyorum. Gece gündüz kelimesi leylen, leylen ve neharan şeklinde söyleniyor. Leylen ve neharan. Leylen gece demek, neharan da gündüz demek. Leylen ve neharan gece gündüz demiş oluyorum arkadaşlar. Ve böylece cümleyi ne yapmış oldum? Arkadaşımla gece gündüz ders çalışıyorum demiş oldum. Çalıştık demiş oluyorum. Deresna ders çalıştık. Meya sadikli arkadaşımla leylen ve neharan gece gündüz ders çalıştık. Peki arkadaşımla evde gece gündüz sınav için çalıştık nasıl denir? Yani sınav için ders çalıştık nasıl denir? Bakın gene hiç panik yapmaya gerek yok. Sadece evdeyi ekliyorum olarak bir de sınav içine ekliyorum. Sınav içine ekliyorum. Süre vereyim mi buna? Feyza Yavuz. Evet. Alalım Feyza.
Deresna mea sadiki
Hı hı. Güzel.
liimtihanin lilen ve nehara fi el beyt.
Hı. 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 Evet, güzel. Deresna mea sadiki. Arkadaşımla ders çalıştık. Şuraya yer atalım bir tane. Nesneden sonra yer gelsin. Filbeyt.
Fil beyt dedik evde. Leylen ve neharan gece gündüz. Ne kaldı geriye? Sınav için. Sebepler ne olurdu? Genelde zamandan sonra gelir. Leylen ve neharan dedik. Gece gündüz. Min ecli için demek. Lil imtihan da olur. Min ecli de olur. Ben burada yeni bir kelime olsun diye min ecli'yi uygun gördüm arkadaşlar. Min ecli için anlam verir. Min eclil imtihan sınav için demiş oluyoruz. Tamam mı? Şöyle küçültelim biraz. Şöyle yapalım. Şöyle gösterelim. Resna ders çalıştık. M.A. Sadegi arkadaşımla fil beyt evde. Leylen ve neharan gece gündüz minecil imtihan sınav için. Tamam, bakın bu sırayı takip ettiğimizde gayet kolay cümle sıralamış olduk. İçin anlam veren ek neymiş? Minecil. Gece gündüz neymiş? Leylen ve neharan. D'de anlam veren ek fi. Tamam mı? İle anlam veren ek mea. Bunları zaten cümle içerisinde yardımcı bir öğe olarak da kullandığımızda gayet Arapçada doğru cümleler elde etmiş oluruz. Şimdi her birimiz gece gündüz sınav için birlikte evde ders çalıştık. Burada yukarıdaki cümleden ayıran tek nokta ne olacak? Her birimiz cümlesi nasıl ifade edilir o olacak. Bununla ilgili fikri olan var mı? Feyza, sen yapmak mı istiyorsun?
Hocam küllün gibi bir kelime vardı.
Evet.
Onunla
Evet, doğru.
sonra küllün insan mı olur?
Her birimiz. Her birimiz. Bu şöyle kullanıyor arkadaşlar. Evet, küllü her demek. Küllü min vahidin. Küllü min vahidin. Bu bir kalıp. Bunu bu şekilde ezberlememiz lazım. Küllü min vahidin her birimiz şeklinde oluyor. Şöyle yapalım. Biraz ikinci satıra geçeceğim. Şöyle büyütelim. Ne ekledim özneye sadece? Küllü min vahidin. Her birimiz deresna der çalıştık. Measadeki gerisi aynı. Sadece özne olan kelimeye ne eklemem lazım? Her birimiz olmuş oldu. Tamam mı? Cümle başında genelde kullanılıyor. Yani daha şık duruyor. Küllü min vahidin her birimiz deresna der çalıştık. Gerisi zaten cümlenin aynı olarak gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi devam ediyorum. Şimdi Arapçada arkadaşlar zorunluluk eki vardı, hatırlayın. Kitaplarımızda da gördük zaten, 10. sınıfta vardı. Mecburiyet, zorunluluk. Bu arada bunların ikisi aynı tarz cümle olduğu için bir cümleyle ifade edilebiliyor. İşte lazım, meli malı, zorundayım, yapmalıyım. Bu eki veren, bu anlamı veren ek neydi Arapçada? Hatırlayan var mı? Yapmalıyım, yapmak zorundayım. Yapmalıyım eki veren, anlam veren ek. Hatırlayan yok mu?
Yecibu. Değil mi arkadaşlar? Söyleyecek miydiniz yoksa? Yecibu. Yecibu ne anlam veriyordu arkadaşlar? Yecibu. Yecibu en meli malı, mecburiyet, zorunluluk anlam veriyordu. Yecibu en, şimdi ders çalışmak zorundayım. Evde ders çalışmak zorundayım cümlesi dolayısıyla nasıl kurulur? Önce ders çalışmalıyımı yapmam lazım. Yani ders çalışmak zorundayım. Şu üç tane kelimeyi Arapçada nasıl ifade ederim? Zorunluluk anlamı veren ek yecibu endi. Yecibu en. Veya arkadaşlar tek başına şu şekilde şöyle aleyye en de diyebilirsiniz. Şunu şeddeli yapacağız. Çünkü ben aleyye en dediğimiz zaman da gene ben yapmalıyım oluyor. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Bundan sonra fiilimizi getirmemiz gerekiyor. Hani ne yapmak zorundaysak onu getirmemiz gerekiyor. Ders çalışmak zorundayım ve kim zorundaysa fiili ona göre çekmek zorundayız. Yani burada ben diyor ya, ben çalışmak zorundayım. Dolayısıyla fiilimi eneye göre çekeceğim ve aşağıdakiden yani muzari fiilden yola çıkarak yapacağım. Meli malı eki muzari fiilin başına getiriliyor, tamam mı? Dolayısıyla derese yedrusu, muzari hali yedrusu. Bir de bene göre yapalım edrusu. Dolayısıyla ne olacak? Aleyye en edrusu. Ders çalışmak zorundayım. Gelene kaldı zaten direkt ev. Onu nasıl yapıyorduk? Fil beyt. Dolayısıyla bu cümle böyle kullanılacak arkadaşlar. Ders çalışmak zorundayım. Ya yecibu en edrusu fil beyt. Evde ders çalışmak zorundayım. Ya da aleyyi en edrusu fil beyt. Birinden biri. Şu ikisi alternatif olarak karşımıza geliyor. Şimdi isterseniz aleyye'yi yazayım, ona alışın. Yani yecibu da olur. Çok fark etmez. Şöyle. Silelim. Devamını getireceğimiz için bir daha silmeyeyim ben bunu. Güneşli havayı severim fakat arkadaşımla evde ders çalışmak zorundayım. Nasıl yapacağız? Cümle iki ayrı cümle. Yani bağlı cümle. Bağlaçla bağlanmış. Önce güneşli havayı severim cümlesini kuracağım. Sonra araya bir tane lakin atacağım, fakat atacağım. Gerisi zaten şurada arkadaşımla evde ders çalışmak zorundayım. Buraya sadece bir tane arkadaşımla ekleyeceğim. Yapacağım işlem bu. Evet, güneşli hava, güneşli hava. Hava elimde. Güneşli elimde. Sevmek neydi? Biraz onu bilmem gerekiyor. Evet, Nisanur'dan alalım bu sefer. Evet, Nisanur.
Uhibbu taksil müşmiş.
Güzel.
Güneşli havayı severim.
Uhibbu. Hı hı.
Lakin fakat aleyhi en edrusu ma'a sadiki fil beyt.
Güzel. Şimdi ne diyeceğim arkadaşlar? Uhibbu severim. Uhibbu severim. Neyi severim? Et-taksül müşmis. Taksü hava demek. Cevbü de kullanabilirsiniz. İkisi de aynı. Fark etmez. Müşmis de güneşli demek. Sadece şu ikisine dikkat etmeniz gereken şey şu arkadaşlar. Bu sıfat tamlaması olarak yazılmalı. Yani birisini elif lamlı yazıyorsanız öbürünü de elif lamlı yazmalısınız. Bu müzekkerse bu da müzekker olmalı. Sıfat tamlamasına uyum vardı. Ona dikkat ediyoruz sadece gramer açısından. Sonuçta burayı ne demiş oldum? Güneşli havayı severim. Ne yapacağım arkadaşlar? Araya bir bağlaç atıyorum. Ne diyorum? Velakin, velakin, fakat, velakin, fakat dedim. Ne olması lazım? Velakin, fakat, aleyhi en edrusa fil beyt. Şuraya bir tane arkadaşımla atmam gerekiyor ki arkadaşımlayı nesne olduğu için buraya veriyordum. Mea sadiki. Arkadaşımla evde ders çalışmak zorundayım. Eklediğim öğelerle birlikte yeni cümleyi elde etmiş oldum. İlk kısım uhibbu et-taksül müşmis. Güneşli havayı severim. Velakin fakat ders çalışmak zorundayım. Tıpkı yukarıdaki gibiydi. Sadece arkadaşımla ekliyordum. Aleyhi en edrusu ders çalışmak zorundayım. Mea sadiki arkadaşımla fil beyt evde. Bu şekilde kuruluyor. Güzel. Şimdi burada birkaç tane cümleyi birlikte verdim. Mesela sabah evden çıktım. Okula gitmek için otobüse bindim. Yolda pencereden dışarı baktım. Cümlelerini böyle aşama aşama virgül koya koya beraber yapacağız arkadaşlar. Birincisini isterseniz bölelim. Mesela sabah evden çıktım. Nasıl diyeceğim. Sabah evden çıktım. Evet Şeyma.
Ehrucu minel beyt sabahun.
Çıkıyorum değil de çıktım diyor. Ona dikkat edelim. Yani fiilimiz şimdiki zaman değil, muzari değil, mazi. Yukarıdaki gibi yapmam lazım.
Hareçtu.
Hı.
Hareçtu.
Güzel. Hareçtü. Şimdi harece çıktı. Değil mi? Nerede? Şurada. Geçmiş zaman. Ben çıktığım için ne yapmam lazım? Ene'ye bakmam lazım. Ne yapmış? Fiilin sonunu cezimle tü eklemiş. Hareç tü dediğim zaman ne yapmış oluyorum? Ben çıktım. Hareç tü ben çıktım. Peki evden derken araya ne atmam lazım? Denden anlam veren min attım. Minel beyt dediğim zaman evden çıktım demiş oluyorum. Virgül. Sonra alttaki cümle ne olacak? Okula gitmek için otobüse bindim. İçini öğrendik. Kelimeler var elimde. Okul var, gitmek var, otobüs var, bindim var. Bunları bir arada nasıl kullanacağım? Evet Şeyma.
Rakabtu hafile li zahaba ila medrese.
Güzel. Li yerine minecli de kullanabiliyor muydum? Kullanabiliyordum. İster li, ister minecli fark etmiyor. Şimdi aynı mantıkla rakibe bindi demek. Ben bunu ben bindim demek için rakiptü yapıyorum. Ben bindim. Neye? El hafile, otobüse. Otobüse bindim. Otobüse bindim. Ne için? Minecli. Minecli için. Ezzahabe gitmek için. Bakın burada zehebe gitti. Yese bu gidiyor. Gitmek neymiş? Zehabün. Zehabü yapıyorum. Ne demiş oluyorum? İle zehabi gitmek için. Rakiptü bindim. El hafile otobüse. Minecli zehabe ilel medrese dediğim zaman okula gitmek için cümlesini ne yapmış oluyorum? Kurmuş oluyorum. Peki aşağıdaki kelimeleri görmemiş olabilirsiniz. Çünkü ben bir önceki cümlelerde değinmiştim onlara. O yüzden sizin sınıfa denk gelmedi, belki bilmezsiniz. Yani görmediğiniz için. Şimdi beraber onlara bakalım. Yolda pencereden, şimdi dörtmüşüm. Yolda pencereden dışarı baktım. Şimdi yine neyle bakacağım hiç panik yapmadan? Neye bakmam lazım? Baktım kelimesi cümlesi nasıl kuracağımı düşünmem lazım. O da nasıldı arkadaşlar? Nazara bakmak demek. Nazar tü dersem ben baktım. Nazar tü baktım. Pencereden dışarı kelimesi nasıl kullanılır? Pencereden dışarıya baktım. Hareçtül, haricül, hareçtü, haricül medrese şeklinde kullanmam lazım. Hareçtü baktım. El harice dışarıya baktım. Şöyle. Nereden? Pencereden. Minen nafize. Minen nafizeti. Pencereden dışarı baktım. Bu kısım biraz zorlayabilir. Şimdi dışarıyı nasıl elde ediyorum? Harece çıktı demek ya. Hariç, dış, dışarı, dışarıda olan, çıkan anlamı verdiği için dışarı kelimesi Arapçada hariç olarak kullanılır. O yüzden şurada isimlere yazmadım. Zaten fiilden türetebildiğimiz için. Nazartü baktım. Şuraya bir tane hani dışarıya anlam vermesi için ilel hariç diyelim. İlel harici dışarıya baktım. Minel nafizeti pencereden dışarıya baktım şeklinde yapıyorum.
Bakın üç ayrı cümleyi yapmış oldum. Peki yukarıda zannetmek fiilini söylemiştim ben size. Zannettim ki kız sarışın ama değilmiş. Şu ama değilmiş kısmı sıkıntı değil. Ama şurası zannettim ki kız sarışın kelimesi cümlesini kurabilecek olan var mı? Zannettim ki kız sarışın. Neydi zannettim ki? Zanentü. Zanentü enne. Zannettim ki. Bu şekilde kullanılıyordu. Zanentü enne. Zannettim ki. Zanentü enne. Zannettim ki kız sarışınmış. Kız sarışın. Şimdi kimden bahsediyor kız sarışın dediğimde? Kız. Dolayısıyla öznem sarışın olduğu için el bintü gelecek. El bintü. Kız ne arkadaşlar? Sarışın. Şakraü olacak. Böylece kızın sarışın olduğunu zannettim. Tabii olduğunu diyoruz ya arkadaşlar. Olmak fiili neydi? Kâre, yani yekûnü. Bu müennes olduğu için tekûnü olacak. Dolayısıyla şurayı hemen tekûnü diye fiilini ekliyorum. Kızın sarışın olduğunu zannettim şeklinde kurmam gerekiyor çünkü bunu. Çünkü sarışın olmak kullanılıyor ya birlikte. Zanentu enne tekûnü el bintü şakrâ. Kızın sarışın olduğunu zannettim. Ama değilmiş. Ama neydi? Velakin. Ama o değilmiş diyelim. Velakin hiye o lem tekün kezalik diyeceğim. Lem tekün kezalik öyle değilmiş anlamı veriyor. Lem tekün kezalik öyle değilmiş. Zanentu enne tekûnü el bintü şakrâyün kızın sarışın olduğunu zannettim. Şurada zanentu enne tekûne olduğunu zannettim. El bintü kızın şakrâyün sarışın. Velakin fakat hiye o lem tekün değilmiş, olmamış. Ama biz de değilmiş diye kullanıyoruz. Kezalik öyle, öyle değilmiş. Şuradaki fiille uyumlu yapıyorum. Buradaki fiil olmak fiili ya, onu da bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Peki şunu kim yapacak bana? Her birimiz kızın sarışın olduğunu zannettik. Her birimizi vermiştim. Zannettik var. Kızın sarışın olduğunu var. Nasıl kuracağım bu cümleyi? Şu ikinci kısma gerek yok. O yüzden orayı silelim. Her birimiz. Hatırlayan var mı? Nasıldı her birimiz?
Nasıl söylüyordum? Küllü vahidin.
Küllü.
Küllü min vahidin. Değil mi? Küllü min vahidin. Her birimiz. Küllü min vahidin her birimiz. Fiil biz olduğu için artık ben değil, zanentü değil, zanenna olması lazım. Değil mi? Dolayısıyla onu hemen değiştiriyorum. Zanentü değil. Şu şekilde zanenna yapıyorum. İkinci bir na yapıyorum. Her birimiz zannettik. Neyi zannettik arkadaşlar? Kızın zanenna enne kızın sarışın olduğunu zannettik. Küllü min vahidin her birimiz zanenna zannettik. Enne tekûnü olduğunu el bintü şekrain kızın sarışın. Evet, böylece arkadaşlar dördüncü grup bitti. Sıra geldi beşinci gruba. Beşinci gruba da birazdan başlayacağız.